Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün zaten ne yapacağımızı herkes biliyor. Bugün yılbaşı gecesi ve efsane bir kutu açılımı var. Arkadaşlar dediğim gibi efsane bir kutu açılımı var. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, arkadaşımı alacağım. Evet arkadaşlar aldık arkadaşımı. Ya ben bu arkadaşımı çok seviyorum. Onun için aldık. Bu efsane kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bence elmasları açmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan elmasımızı aldık. İnternet çok kötü ya, olamaz. Şu elmasımızı aldık arkadaşlar. Çok iyi ya. Çok iyi abi. Şu elması da aldık arkadaşlar. Şunu da alalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gidelim. Aha da şunu da alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ya çok mutluyum ya. Size bir şey diyemiyorum yani şimdi. Çok mutluyum. Şu anda konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar lütfen. Konuşmak istemiyorum. Ve Brawl Pass alacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ya. Arkadaşlar alıyoruz. Aha. Aldık. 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 Arkadaşlar bravo. Arkadaşlar inanamıyorum. Brawl Pass aldık. <laughs> Brawl Pass aldık arkadaşlar. Bellboy Mike'ımızı alalım. Bellboy Mike'ı çok seviyorum zaten ben ya. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar çıkmış bir şey olmaz. <laughs> Ay arkadaşlar. Hadi açalım. Hadi. Arkadaşlar bundan bir şey çıkmadı. Sıra savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Yes be. 200 jeton katlayıcı vardı arkadaşlar. <laughs> Bildiğiniz Brawl Pass aldık arkadaşlar. 42. Arkadaşlar bundan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ya. Şu anda zevkim düştü. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. <laughs> Şu kutu var ya. Şunlara bakar mısınız? Abi <laughs> ya bir şey çıksın artık. Hadi. Ya bir şey çıksın ya. Abi olamaz ya. Abi ne verecek acaba ya? Hiç tahmin edemeyeceğim bir şey verecek kesin. Ama yani bu gidişle vermeyecek gibi. Terbiyesiz Supercell. Terbiyesiz. Ya 10 tane açtım, 10 taneden de vermedim ya. Hadi. Bundan ver. Aga be. Arkadaşlar birazdan bir tane mega kutu açacağım. O da sizin için. Vallahi sizin için arkadaşlar. Hadi bundan bir şey ver. Arkadaşlar bundan da bir şey vermedi. Ayıp. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok mutluyum ben.
Arkadaşlar birisi hesabımı çalmaya çalıştı var ya. Çok sinirlendim çünkü çok kutum vardı, emeğim vardı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atın. Arkadaşlar bir şey çıkmıyor ya. Arkadaşlar bu sizin için. Arkadaşlar ya nasıl bir şey çıkmaz? Aga. Dur dur arkadaşlar oranımıza bakalım, olmaz böyle. Hayır, o kadar kutu açtım yani bir şey çıkmalı. Oranımıza bakalım. 882 olmuş efsane oranımız. Kesinlikle çıkacaktır arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Şunları açtık. Şöyle git git git. Şöyle aç şunu da. Arkadaş hayır ya. Ya şu anda çok sinirlendim ya. Çok sinirlendim. Arkadaşlar bu sizin için. Abi ya yapma ya. Ya şunu kimseye vermeyeceğim. Abi yapma be. Abi o kadar kutu açtım ama ya. Olmaz abi böyle ya. Arkadaşlar çok çok sinirlendim şu anda ya. Bu sizin için. Hoppala. Ha bundan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ama böyle olmaz ki. Ya sinirlerim bozuldu ya. Sinirlerim bozuldu ya. Abi sinirlerim bozuldu ya. Bak şu orana çabuk. Bak şuna. Ya. Abi sinirlerim bozuldu ya. Cidden ya. Abi o kadar yaptık ya. Supercell ayıp etti ya. O kadar kutudan bir şey vermiyor ya. Vermiyor ya. Abi şuna bakar mısın ya? Abi yuh ya. Ya. Arkadaşlar gerçekten sinirlendim. Arkadaşlar gerçekten leş kutu açılımı. Leş. O kadar kutu açtık, bir bok vermedi. Bir bok vermedi. Ya ciddi misin? Allah. Ya. Ya bir şey vermiyor. 50 kutu açtım. Ya. Arkadaşlar sinirlerim bozuldu. Cidden. Ya yuh. Bu ne? Ya. Gerçekten arkadaşlar ya. Ya ciddi misin Supercell ya, yapma ya. Kusura bakmayın. Ya yuh yuh, olamaz bu. Olamaz.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Lütfen. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu gitti ya. Bu gitti ya. Bir git işte ya. Bu ne ya? Buyurun ne ya? Abi ciddi misin ya sen? Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Artık ver, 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 ver. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın, ağlamalıyım. Tara! Tara çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Tara çıktı. Tara çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Tara çıktı. Tara çıktı. Tara çıktı. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Kesinlikle bir şey daha çıkmalı ya. Arkadaşlar, arkadaşlar olmaz böyle. Arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunu bırakıyorum arkadaşlar. Maalesef Free Fire çekeceğim artık. Free Fire çekeceğim artık arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Free Fire çekeceğim. Böyle bir şey olamaz ya. Şuna bakar mısın? <laughs> Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Lo aldım ya. Lo aldım gitti salak gibi lo aldım ya bir de üstüne. Ya böyle bir şey olamaz ya. Şansıma tüküreyim. Şansıma tüküreyim. Ne biçim şanstır ya. Ne biçim ya. Bir şey demiyorum ya. Gerçekten. Şunda tereyağı var arkadaşlar. Tere nerede? Bir şey demiyorum ben ya. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Bu videodan sonra artık Free Fire çekiyorum. Ya kusura bakmayın lütfen. Çünkü yani o kadar kutu açtım. Colette çıktı. Arkadaşlar sevinmedim o kadar da. Ben Colette istemiyorum. Efsanevi istiyorum. Efsanevi. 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 Efsanevi istiyorum ben ya. Of. Çıkmayacak efsanevi ya. Of ya. 33 katımız kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar ya çok mutsuzum. Çok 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 mutsuzum. Çok mutsuzum. Çok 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 mutsuzum. Ben arkadaşlar kusura bakmayın. Videoda ağladım. Maalesef yani öyle olmalıydı arkadaşlar ya. Kusura kalmayın arkadaşlar. Üf üf arkadaşlar ya. Yuh. Supercell çok ayıp etti ya. Ya. Ah. Ya of ya of ya. Arkadaşlar vallahi ağlamam normal arkadaşlar ya. Arkadaşlar ağlamam normal ya. Şuna bakar mısın ya? Bu kadar kutudan neler çıktı görüyor musun? Altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı. Altı yazdı. Ya Mr. P ne ya? Efsane güzel bana ya. Efsanevi, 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 efsanevi istiyorum. Ya ciddi misin ya? Ya şuna bakar mısın? Ya yuh ya, yuh ya, yuh ya. Şunlardan bir şey çıksın artık lütfen. Lütfen. Lütfen dedim. Lütfen ya. Bir şey vermedi. Bir şey vermedi ya. Bir şey vermedi. Bir şey vermedi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın. Abi şuna bakar mısın ya? Brawl Pass aldım. Kaç karakter çıktı ya? Şuna bakar mısın? Öf ya öf. Şunu da verelim. Şunu da alalım arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum ya. Gerçekten ya. Mr. P'ye verelim şunu. Şöyle hemen şurada Mr. P'ye verelim. Arkadaşlar lütfen bak. Çok üzüldüm zaten. Bir like atın beni sevindirin lütfen. Lütfen arkadaşlar. Mr. P nerede arkadaşlar? Burada. Lütfen arkadaşlar bir like'ınızı istiyorum arkadaşlar. Bir like alırım lütfen. Lütfen arkadaşlar. Öf ya. Şuna bakar mısın ya? Şu düştüğümüz hallere bakar mısın ya arkadaşlar ya? Şurada Tara'ya vereceğim. Arkadaşlar şunu kime vereyim? Bunu da Tara'ya vereceğim.
Hayır. Şimdi arkadaşlar kime vereyim? Gerçekten de üzüldüm ya. Çok üzüldüm. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Yükseltiyorum şu anda. Yani ne diyeyim ki? Supercell'e yazıklar olsun. Terbiyesiz Supercell. Emeğimin karşısını vermedi maalesef ki. Evet arkadaşlar. Videom o kadardı. Nasıl desem size gerçekten üzüldüm. Çünkü o kadar kutudan bu kadar şey çıkması bilemiyorum yani. Dediğim gibi arkadaşlar çok üzüldüm. Diğer videoda görüşürüz. Orada da kutu açılımı yapacağım. Lütfen kulübüme gelin, bir de like atın, abone olun. Beni sevindirin arkadaşlar. Yani çok üzüldüm yani. O kadar kutu açtık ve bir şey çıkmaması yani. Beni gerçekten utandırdı. Bir şey diyemiyorum arkadaşlar maalesef. Nasıl desem size arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi diğer videoda görüşürüz. Bay bay yani bu kadar diyeceklerim arkadaşlar. Supercell de zaten çok ayıp etti arkadaşlar. Dediğim gibi çok çok ayıp etti. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın lütfen. Mutlu yıllar dilerim. Size de dedim efsane bir kutu açılımı ama maalesef ki boktan beter bir kutu açılımı oldu. Yani benim şey yapmayın adı neydi, kusura bakmayın arkadaşlar. Yılbaşınız kutlu olsun. İnşallah istediğiniz her şey olur. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bir like atın. Beni sevindirin lütfen arkadaşlar. Abone olun lütfen. Görüşürüz. Bay bay.